Öncelikle bana ulaşan herkese en içten teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Yakın zamanda bana desteklerini ve ilgilerini sundular. Son birkaç gündür zor bir durumla karşı karşıya olduğumu biliyorsunuzdur. Birçoğunuz bana yardım etmek için doğrudan benimle iletişime geçtiniz ve adımı veya içeriğimi kötüye kullanan videoları bildiren yüzlerce mesaj aldım. Bu videoların önemli bir kısmı zaten kaldırıldı ve ben de hukuki işlem başlatıyorum. Arkalarındaki kim varsa hesap sormak. Bu zor zamanımda yanımda olduğunuz için teşekkür ederim. Bu benim için çok şey ifade ediyor. Bugünkü konumuza geçmeden önce çok önemli bir noktayı tekrar hatırlatayım. Herhangi bir tür takviye, çare veya ilaç satmıyorum veya tanıtmıyorum. Aksi iddia eden bir videonun varlığı meşru değildir. Lütfen bana e-posta ile iletin ki hızlı bir şekilde yanıtlayabileyim. Şimdi işimize dönelim. Kalbiniz zayıfladığında vücudunuzun size gönderebileceği bazı işaretlerden bahsetmek istiyorum. Genellikle kalp yetmezliği olarak adlandırılan bir durum. Bu, kalbin tamamen iflas ettiği anlamına gelmez. Aksine artık olması gerektiği kadar verimli pompalamadığı anlamına gelir. Kalp tam kapasitede çalışmadığında vücudun geri kalanı da yeterli oksijen ve besin maddesi almakta zorluk çekiyorlar. Bu durum şaşırtıcı birkaç şekilde kendini gösterebilir. Bugün kalp yetmezliğine işaret edebilecek on olası belirtiyi inceleyeceğim ve sonra kendinizi korumak için neler yapabileceğinizi paylaşacağım. Ayrıca size kalp zayıflığını önlemenize veya en azından riski mümkün olduğunca azaltmanıza yardımcı olacak bazı pratik ipuçları vereceğim. Bunun sonunda kendinizi nasıl hissettiğinizdeki erken değişiklikleri fark etmeye daha iyi hazırlanmış olacaksınız. Ve hatta sevdiklerinizin kendilerindeki potansiyel uyarı işaretlerini fark etmelerine yardımcı olabilirsiniz. Kısa bir not, bu listedeki her semptom başka tıbbi rahatsızlıklarla da ilişkili olabilir. Bu yüzden hemen sonuçlara varıp sorunun kalbinizde olduğunu düşünmeyin. Ancak birkaç ipucu fark ederseniz veya olağan dışı bir durum görürseniz bir sağlık uzmanına danışmayı düşünebilirsiniz. Küçük sorunların ileride büyük sorunlara dönüşmesini önlemek için erken değerlendirme çok önemlidir. Bunu söyledikten sonra kalbinizin sıkıntıda olabileceğinin ilk büyük ipucuyla başlayalım. İlk uyarı işareti alışılmadık bir yorgunluk veya bitkinlik hissidir. Daha önce sizi yormayan basit aktiviteleri yaptıktan sonra aşırıya kaçmanız, hiç sorun yaşamadan iki veya üç kat merdiven çıkabildiğinizi ve aniden sadece bir katın sizi nefessiz bıraktığını hayal edin.
Ya da belki her öğleden sonra mahallenin etrafında birkaç yürüyüş yapmaktan hoşlanıyordunuz ve son zamanlarda bir kitabın yarısına bile oturmadan gelemiyorsunuz. Dirençteki bu azalma, vücudunuzun size iyi olmadığını bildirme yolu olabilir. Kalbiniz etkili bir şekilde pompalamadığı için yeterli oksijen ve besin alamıyorsunuz. Elbette birçok şey yorgun hissetmemize neden olabilir. Stres, yetersiz uyku, bazı besin eksiklikleri. Ancak sürekli ve açıklanamayan yorgunluk kalp sağlığınıza daha yakından bakmayı gerektirir. Bunu zaman eksikliğine veya kaygıya bağlamak kolaydır. Ancak bu durum zamanla devam ediyorsa bunu görmezden gelmemelisiniz. Sonra geçmeyen, inatçı bir öksürüğü, özellikle de kuru öksürüğü düşünün veya pembemsi, köpüklü balgam üreten öksürük. Birçok kişi kronik öksürüğün akciğerlerle ilgili olduğunu varsayar. Alerjiler veya asit reflüsü ve aslında bunlar yaygın suçlulardır. Ancak zayıf bir kalp de akciğerlerde sıvı birikmesine ve bunun sonucunda da sürekli öksürüğe neden olabilir. İnsanlar öksürüklerini bir çareyle tedavi etmek için aylar harcayabilirler, altta yatan sorunun kalp damar sisteminde olduğunu fark etmeden. Tedavi etmek için birkaç girişimde bulunmanıza rağmen devam eden bir öksürüğünüz varsa veya bu köpüklü özelliği görüyorsanız kalbinizi kontrol ettirmenizde fayda vardır. Üçüncü olası ipucu ise bacaklarda ve ayak bileklerinde oluşan şişliktir. Bazen bu şişlik ayaklara kadar uzanabilir. Günün sonunda ayakkabılarınızın ayağınızı sıktığını veya ayak bileklerinizdeki cildin şiştiğini fark edebilirsiniz. Belirgin bir işaret, alt bacaktaki deriye uygulanan hafif bir baskıdır. Parmağınızı çektiğinizde birkaç saniye boyunca bir çukurun kaldığını fark ederseniz, bu fenomen genellikle çukur ödemi olarak adlandırılır, kalp sorunlarıyla ilişkili olabilir. Elbette şişkinliğin başka nedenleri de vardır, tiroid dengesizliği, böbrek sorunları, dolaşım sorunları. Ancak kalp değerlendirilmeden ihtimal dışı bırakılamaz. Karında ve hatta akciğerlerde de sıvı birikebilir. Akciğer ödemi olarak bilinir, durum kötüleşirse. Ancak bacaklarda şişme çoğu zaman ilk belirtilerden biridir. Şişkinlikle yakından ilişkili olan bir diğer durum ise vücut ağırlığındaki beklenmedik artıştır. Bazı insanlar terazinin iki, üç hatta dört kilogram, dörtten dokuz pound arası yükseldiğini fark eder. Nispeten kısa bir sürede ancak beslenme düzenleri pek değişmedi. Eğer bu kilo alımına ayak bileklerinde veya diğer bölgelerde şişlik eşlik ediyorsa, yeni vücut yağından ziyade aşırı sıvıdan kaynaklanıyor olabilir. Bunu, kalbinizin kanı verimli bir şekilde dolaştıramaması nedeniyle vücudunuzun su tutması olarak düşünün.
Bunu yalnızca aşırı yeme veya azalan aktiviteye bağlamadan önce şunu düşünün. Sıvı tutulumunun bir uyarı işareti olabileceğini unutmayın. Beşinci belirti ise yatarken nefes darlığı hissidir. Geceleri başınızın altına daha fazla yastık koyduğunuzu veya uyuduğunuzu görebilirsiniz. Çünkü her uzanmaya çalıştığında nefesi kesiliyor. Bu, yatay pozisyonda olduğunuzda sıvının yeniden dağıtılmasının meydana gelmesi nedeniyle olabilir. Kalp zayıf olduğunda akciğerlerin düzgün çalışması zorlaşır. Oturduğunuzda veya yaslandığınızda kendinizi iyi hissediyorsanız, ancak uzandığınızda nefes darlığı çekiyorsanız bu önemli bir ipucudur. Birçok kişi parçaları bir araya getirmek için uzun zaman harcıyor, belki de sadece ekstra yastıklarla daha iyi uyuyorum diye düşünüyorlar. Ancak zaman içinde ihtiyaç duyduğunuz yastık sayısındaki değişiklikleri not etmek önemlidir. Bir diğer ilginç belirti ise gece boyunca idrara çıkmak için birkaç kez uyanmaktır. Vücudun gün içerisinde dik durması sonucu bacaklarda veya vücudun diğer bölgelerinde sıvı toplanır. Daha sonra nihayet dinlenmek için uzandığınızda böbrekleriniz bu fazla sıvının bir kısmını işleyebileceklerini ve daha fazla idrar üretebileceklerini hissederler. Elbette daha sık karanlıkta tuvalete gidiyorsunuz. Diyabet gibi hastalıklar da sık sık gece idrara çıkmaya neden olabilir. Bu nedenle diğer açıklamaların elenmesi için doktora başvurulması tavsiye edilir. Ama aniden, normalden bir veya iki kez daha fazla gittiğinizi fark ederseniz ya da gece tuvalete gitme alışkanlığınız önemli ölçüde değiştiyse kalp sorunları olasılığını göz önünde bulundurun. Daha ileri bir aşamada ise kişilerde zihinsel karışıklık, yönelim bozukluğu veya hafıza sorunları görülebilir. Beyin, vücudun geri kalanı gibi oksijen taşımak için güvenilir bir kan kaynağına ihtiyaç duyar. Kalp zayıfladığında beyin o değerli oksijenden mahrum kalabilir. Bu durum hafif kafa karışıklığına veya konsantre olma zorluğuna neden olabilir. Basit bir şeyi okumaya çalıştığınızı ve aniden basit fikirleri anlamakta zorluk çektiğinizi düşünün. Ya da belki bir arkadaşınız onun konuşmada kelimeleri eskiden olduğundan daha sık karıştırdığını fark eder. Bu genellikle ilk belirti değildir, ancak daha hafif belirtiler fark edilmezse ortaya çıkabilir. Umut ediyoruz ki erken belirtileri fark ederek bilişsel işlevlerin bozulduğu noktaya asla gelmeyeceğiz. Düşük tansiyon, kalbin yeterince güçlü pompalamaması durumunda da ortaya çıkabilir. Bazı insanlar sadece yüksek tansiyonun tehlikeli olduğunu düşünürler, ancak düşük tansiyon, özellikle sizin için yeni bir gelişme ise zayıf bir kalbe işaret olabilir.
Kan basıncınız çok düşükse baş dönmesi, sersemlik hissi ve hatta bayılma riski yaşayabilirsiniz. Kafa karışıklığı gibi bu durumda genellikle hastalığın daha şiddetli evrelerinde ortaya çıkar. Ancak bazı durumlarda daha erken ortaya çıkması da imkansız değildir. Özellikle düşük tansiyonunuz normal değerlerinizden çok farklıysa bunu aklınızda bulundurun. Çarpıntı, yani kalp atışlarınızın düzensiz bir şekilde çarptığı, çırpındığı veya hızlandığı hissi de olası bir göstergedir. Kalbinizin göğsünüzden dışarı çıkmaya çalıştığını hissedebilirsiniz. Bazen düzensiz kalp atışları kalbin stres altında olmasından kaynaklanıyor olabilir. Bu, zayıflamış kalp kasının doğrudan bir sonucu olabilir veya aritmi gibi ilgili sorunlardan da kaynaklanabilir. Eğer bu durum sürekli tekrarlanıyorsa, kesinlikle bir sağlık uzmanıyla görüşmeniz gereken bir konudur. Özellikle bu belirtilerden herhangi biriyle birleşirse, son olarak boyundaki şişkin veya kabarık damarlara dikkat edin. Aynaya baktığınızda, boynunuzdaki damarların eskiden olduğundan daha belirgin olduğunu fark ettiğinizde, kalp rahatsızlıklarına bağlı dolaşım bozukluğunun sonucu da olabilir. Daha çok ağır vakalarda görülür, ancak bazı kişilerde daha erken evrelerde de ortaya çıkabilir. Boyun damarlarının şişmesi, kalp yetmezliğiyle mücadele eden birinin hastanede görebileceği bir şeydir. Hastane dışında dikkatli bakarsanız onları evde de görebilirsiniz. Kalbiniz zayıflamaya başladığında ortaya çıkabilecek ilk on belirti şunlardır. Şimdi kalbinizi bu sorundan korumak için neler yapabileceğinizden bahsedelim. Zayıf bir kalbe sahip olma olasılığınızı azaltmak veya mevcut bir rahatsızlığın kötüleşmesini önlemek için atabileceğiniz birkaç pratik adım vardır. Eğer elinizde kağıt kalem veya telefonunuz varsa bunları yazabilirsiniz. İlk ve en önemlisi kan basıncınızı kontrol altında tutmanızdır. Yüksek tansiyon, kalp yetmezliğinin başlıca nedenlerinden biridir çünkü kalp, atardamarlardaki yüksek basınca karşı kan pompalamak için daha fazla çalışmak zorunda kalır. Zamanla kalp kası zorlanabilir ve zayıflayabilir. A B D ve Avrupa kılavuzlarının çoğunda optimum hedef yüz yirmi bölü seksen milimetre cıva civarı olarak kabul edilmektedir. Bazı insanlar bu aralığın biraz üzerinde kendilerini rahat hissedebilirler ve kesin hedefiniz yaşınıza, genel sağlık durumunuza ve doktorunuzun değerlendirmesine bağlı olarak değişebilir. Ancak sürekli olarak çok yüksek değerler görüyorsanız müdahale etme zamanı gelmiş demektir.
Bu, beslenme değişiklikleri anlamına gelebilir. Sodyum alımını azaltmak, daha fazla egzersiz yapmak veya hatta reçeteli ilaç kullanmak gibi. Önemli olan uzun süre yüksek kalmasına izin vermemektir. Çünkü kontrol altına alınmayan hipertansiyonun her günü kalbinizi zayıflatabilir. Kalp sağlığında bir diğer önemli faktör ise diyabettir. Yüksek kan şekeri kan damarlarına zarar verir ve yol açabilir. Kalp yetmezliği de dahil olmak üzere birçok kardiyovasküler sorun için. Amerikan Diyabet Derneği'ne göre açlık kan şekeri, A bir C veya oral glikoz tolerans testi, glikoz seviyelerinizin normal, prediyabet veya diyabet olup olmadığını sınıflandırmanıza yardımcı olabilir. Tanı için genellikle sonuçların tekrarlanan testlerle veya ikinci bir test türüyle doğrulanması gerekir. Rastgele anormal bir okuma enfeksiyondan, akut stresten veya başka bir geçici faktörden kaynaklanıyor olabilir. Prediyabet veya diyabet teşhisi konduysa bunu diyetle titizlikle yönetin. Egzersiz ve ilaçlar kalp ile ilgili komplikasyon yaşama riskinizi önemli ölçüde azaltabilir. Bunu uzun vadeli bir strateji olarak düşünün. Kan şekerinizi sağlıklı aralıkta tuttuğunuz her gün kalbinizi koruduğunuz bir gündür. Bir sonraki konu kolesterol. Özellikle L D L tipinde yüksek seviyelere sahip olmak, genellikle kötü kolesterol olarak adlandırılan bu kolesterol, kalp yetmezliği de dahil olmak üzere kalp sorunlarının olasılığını artırıyor. Herkese uyan tek bir L D L hedefi yoktur. Daha genç bir kişiye faktörler olmadan daha kişiselleştirilmiştir. Daha önce kalp krizi geçirmiş birine göre daha yüksek L D L seviyesine sahip olan kişilerde ek risk faktörleri de görülebilir. Bu arada H D L, iyi kolesterol, ideal olarak daha yüksek olmalıdır ve trigliseritlerin sağlıklı aralıkta olması gerekir. Bu değerlerin uzman bir profesyonel tarafından kontrol edilmesi ve incelenmesi sizin için doğru yaklaşımın belirlenmesine yardımcı olabilir. Bazı kişilerin ilaca ihtiyacı vardır. Bazıları ise diyet değişiklikleriyle iyi idare edebilir. Egzersiz veya kilo kaybı hepsi daha geniş sağlık bağlamına bağlıdır. Tiroidinize iyi bakmanız da önemlidir. Hem hipotiroidizm, tiroid bezinin az çalışması, hem de hipertiroidizm, aşırı aktif tiroid, kalbin işleyişini etkileyebilir, bazen kalp yetmezliğine neden olur veya kötüleştirir. Herhangi bir şüpheli semptomunuz varsa, ücretsiz T S H, tiroid uyarıcı hormon ve T dört testi yaptırın.
İdeal olarak T S H genellikle yaklaşık dört nokta sıfır milimole bölü litre başına kadar bir aralıkta olmalıdır. Ancak bazı laboratuvarlar bu üst sınırı biraz daha genişletmektedir. T S H'niz yüksekse hipotiroidiniz olabilir. Eğer çok düşükse hipertiroidi hastalığınız olabilir. Ancak her zaman bu kadar basit değil. Serbest T dört seviyeleri de olup biteni anlamak için önemlidir. Bu durumlardan herhangi biri doğrulanırsa, uygun tiroid tedavisi kalbinizi korumaya yardımcı olabilir. Sağlığın bu yönünü yakından takip eden biri olarak bu tür şeyleri taşıyan insanları gördüm. Yıllarca sadece yorgunluk veya çarpıntı gibi semptomları tedavi etmek, tiroid dengesizliğinin bunda önemli bir rol oynadığının farkında değildi. Ailenizde kalp sorunları öyküsü varsa veya sizde varsa, açıklanamayan semptomlar varsa tiroid testi yaptırmayı düşünün. Bir diğer ipucu ise aşikar gibi görünebilir ancak vurgulanmasında fayda var. Sigara içmeyin. Buna elektronik sigaralar ve diğer tütün ürünleri de dahildir. Sigaranın damarlara zarar verdiği ve her türlü hastalığa yakalanma riskini artırdığı biliniyor. Kalp yetmezliği de dahil olmak üzere kalp sorunlarının, sigarayı bırakmak ya da hiç başlamamak, kalbinize ve tüm dolaşım sistemine